Evet, F E D kendisinden beklendiği üzere yetmiş beş baz puanlık bir artış gerçekleştirdi ve faiz oranlarını iki yirmi beş iki elli aralığına yükseltmiş oldu. Fed'in bundan sonraki süreçte de açıkçası bu yılbaşına kadar olan dönemde faiz artırımlarına devam etmesi bekleniyor ki zaten faiz arttırım kararının ardından yapılan resmi açıklamada da bundan sonraki süreçte de faiz arttırımlarının göründüğüne işaret edildi. E, Fed'in faiz kararının açıklanmasından yaklaşık yarım saat sonra kameraların karşısına geçen F E D Başkanı Powell da benzer şekilde Amerikan ekonomisinin iki senedir zorlu bir süreçten geçtiğini e, söyledi. Ancak özellikle istihdam piyasasında ne kadar güçlü olunduğuna, taleplerin güçlü olduğuna, Amerikan ekonomisinin güçlü olduğuna işaret etti ve Fed'in halen daha yüzde ikilik faiz hedefine bağlı olduğunu ve bu yönde adımlar attığını ve atacağını söyledi. Dolayısıyla bu da önümüzdeki dönemde aynı zamanda yine söylediğim gibi bu yıl sonuna kadar olan süreçte faiz artırımlarının devam edeceği şeklinde yorumlanıyor. Hatta yüz baz puanlık artışlar görürsek bunlar da sürpriz olmayacak. Piyasalar bugün yetmiş beş baz puanlık bir artış bekliyordu ama yüz baz puan olsaydı da yine bu da çok büyük bir sürpriz olarak algılanmayacaktı. Öte taraftan büyüme tahminleri, e, e, I M F'in büyüme tahminlerinde küçülme var. Küresel ekonominin yüzde üç virgül yediden yüzde üç virgül ikiye e, revize etti büyüme tahminini I M F. Aslında bir bakıma Covid sonrası, hani post-Covid, Covid sonrası sendromlar yaşıyor küresel ekonomi. Benzer şekilde Amerika'ya yönelik olarak ve Çin'e yönelik olarak dünyanın en büyük iki ekonomisine yönelik olarak da I M F e, büyüme tahminlerini revize etti. Örneğin Amerikan ekonomisinde yüzde üç virgül altılık e, büyüme tahmini yüzde iki virgül üçe çekildi. Benzer şekilde yüzde dördün üzerindeki Çin'in büyüme tahmini de yüzde ikiler seviyesine çekildi. Türkiye'nin büyüme tahmini, orada bir parantez açıp söyleyecek olursak, I M F Türkiye'nin büyüme tahminini de yüzde dört seviyelerine yükseltti. Türkiye'nin önümüzdeki süreçte büyüyeceğine dair bir tahmini oldu I M F'in.